Sen Şükran Albay'ı niye hala takip ediyorsun?
Oğlum ben birini takip ettim mi bırakamıyorum. Ben ölmüş akrabalarımızı bile takip ediyorum hala.
Kimi?
Rahmetli Cemal dayım mesela. Haftada bir D M'den alev atıyorum ben ona.
Ölmüş adama niye alev atıyorsun oğlum?
Oğlum biz onunla çok sert takıldık zamanında. Çok günah işledik. Cehennem şakası yapıyorum ona. Hani sen yan ben geliyorum hesabı.
Tövbe tövbe. Burası da. Gel bir bakayım.
Ee, neredeler?
Anne şu aşağıdaki aynaya bakalım. Hem oranın ışığı falan da daha güzel.
Olur olur.
Daha büyük. Ay, ay anne çok güzel olmuş. Çok güzel oldu anneciğim. Nasıl?
Oğlum çok heyecanlandım lan ben. Çok fena oldum.
Tamam dur. Gözlerini kapat, derin nefes al. Ne? Bana güven, gözlerini kapat. Derin nefes al diyorum sana. Tamam. Kapat. Sakın açma gözlerini. Ne olmuş? Ben hiç eğlenmeyeyim mi?
Bakayım sana. Ay tıpkı benim gençliğim.
Pek benzemiyorsunuz ama.
Tıpkı benim gençliğim. Tıpkı.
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 Tamam. Ay anne üç gün kaldı düğüne. Ben nasıl sabredeceğim?
Üç gün varmış evlenmesine.
Bayağı düğüne geldik ya.
Ben özür özür dilemeyeceğim. Görmesin yüzümü.
Keşke baban da burada olsaydı.
Merak etme, yukarıdan bir yerden bizi izliyordur.
İzliyordur tabii. Köpek. Uçağını doğru dürüst kullanmaz, etrafını izler. Kim bilir kimlerle karıştırıyordur.
Gelecekmiş düğüne.
Aa, gerçekten mi? İlk kez kızının önemli bir anına şahitlik edecek yani, öyle mi? Yalnız mı gelecekmiş?
Sence?
Hayır. Tabii ki bir orospu bulmuştur.
Anne. Ya şöyle tanımadığın insanlar hakkında şöyle konuşma Allah aşkına ya.
Merve, bak ben senin annenim. Babanın yanında benim dışımda kimi görürsen orospu diyeceksin.
Anne.
Bir bakayım. Bak çok kolay. Orospu. Üç hece. Söyle.
Seks işçisi.
Hı. Olur.
Oldu.
Olur olur. Tamam, o da olur. Merve gülme bak. Gülme kızım. Yarın öbür gün başka bir kadından ah bu da senin kardeşin diye karşımıza dikilirse o zaman da ben çok gülerim ama.
Bir şekilde kaçalım buradan.
Bunun ölçüleri tamam. Hadi diğerini deneyelim.
Tamam, ay onu da çok merak ediyorum.
Eyvah geliyorlar.
Aa, buraya kim girdi gördünüz mü siz?
Yo.
Zeliha Hanım, siz mi geldiniz?
Ne yapacağız?
Zeliha Hanım geldiniz mi? Tamam, gelinliğiniz sağdaki askıda deneyebilirsiniz.
Çıkmamız lazım. Gelinliği giy. Giy, giy gelinliği. Saçmalama be. Giy ulan. Hayatta giymem. Görmesin beni diyorsun. Giy gelinliği.
Giymeyeceğim.
Zeliha, hadi giyin çık. Çok merak ediyorum senin gelinliğini de.
Bizim görmemiz uğursuzluk getirmesin.
Ay yok canım. Damat görürse uğursuzluk getirir.
<laughs> Anneciğim, damat nasıl görecek Allah aşkına? Çocuğun gözleri sekiz numara.
Anne yok artık ya. Kadın şurada sus.
Aa! <laughs> Kız bu ne hal?
Bir dakika anne. Erkin?
Demek sonunda evleniyorsun.
Sonunda mı?
Oğlum bu ne hal?
Oğlum deme şuna.
Kızım ne diyeceğim çocuğa?
Seks işçisinin evladı gibi.
Beni dinle, eteğime basıyorsun. Eteğime basıyorsun. Eteğime basıyorsun bak yapma. Yapma.
Geber, anlatma, hiçbir şey dinlemek istemiyorum.
Koray, paşam sen de mi buradasın tatlım?
İyiyim, sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim ya, ne olsun. Ya şunlara bir mü- müdahale et.
Ya bir şey söyleyeceğim sana. Bir şey söyleyeceğim.
Ayrılın.
Bu mu?
Nefes alamıyorum.
Nefes alama, alama, geber.
Bak tam şurasına bastırman lazım. Şah damar.
Boğuluyorum. Boğuluyorum.
Bayıltamıyorsun ki.
Bir şey anlatmaya geldim.
Ne işin var burada? Niye geliyorsun ha?
Kötü niyetim ya.
Öl! Geber. Umurumda değil. Hayır dinlemiyorum. Hayır dinlemiyorum, anladın mı?
Nefes alamıyorum.
Dinlemiyorum.
Eyvah basıldık.
Ne oluyor burada?
Sen kimsin birader?
Ben üstündeki gelinin müstakbel kocasıyım. Asıl sen kimsin?
O da üstündeki gelinin altındaki gelin.
Merve. Ee, bir açıklama yapar mısın sevgilim?
Ee, aşkım. Şey, e, Erkin benim çok eski arkadaşım. Ee, Koray da öyle. Biz ya düğün için gelmişler, bana sürpriz yapmışlar. Haberim yoktu, şakalaşıyorduk. Yani şakadan boğuyordum. Şakadan yani.
Şaka.
Sikerler öyle şakalaşmayı.
Şş, Poyraz ne yapıyorsun?
Der. Benim yerimde bir başkası olsa. Ama ben demem. Çünkü ben iyi bir insan olmaya çalışıyorum değil mi aşkım?
Nefes al, nefes al. Biz birazdan geliyoruz. Gel biraz şuradaki seninle bir konuşalım.
İyi bir insanım değil mi ben aşkım?
Çek kafanı, çek.
Kaldır.
Gel.
Kaldır beni.
Gel yere bak.
Kaldır beni. Eteğime basma.
Gel. Ver eteğini ver.
Eteğe basma. Tut şu eteği.
Yine başlayacak.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Şükran abla kötü bir niyetimiz yok ya. Anlayacaksın.
E iyi de yani.
Ya bir şey için geldim.
Ne yapıyor bunlar dışarıda ya?
Ne oluyor? Ne biçim kavga bu ya?
Biraz sinirleri bozuk o çocuğun.
Allah Allah.
E yine kavga ediyorlar.
Deli mi lan bu herif?
Et geldi.
Ha, değişik.
İyi misin?
Yine başladılar bak.
Allah Allah.
Ya kusura bakmayın böyle biraz e, kötü bir başlangıç oldu ama. E, Poyraz ben. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş buldu.
E, bu arada e, e, Merve'nin e, şahidi olmana da çok sevindim.
Şahit mi?
Şahit derken hani nikah için mi yoksa bir dava olay bir şey mi var?
Yo nikah için, nikah için. Çok teşekkür ederiz. Ya o zaman bu gece şöyle hep beraber güzel bir yemek yiyelim mi?
Hep beraber derken?
Olur anne, olur. Biz de yeriz, biz de yapalım hatta.
Sen nasıl istersen aşkım, tamam. Biz de akşam güzel bir yemek yiyoruz. Şimdi benim bir e, tekne turum var. O zaman akşam görüşüyoruz, tamam? Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Hadi.
Senin kombinin tamam ama sen akşam yemeğe böyle gelirsin Onur.
Damadın gelinlikle görmesi gerçekten uğursuzluk getiriyormuş.
Sensin uğursuz. Ben ne yapacağım şimdi, gördü beni böyle Poyraz. Giyemeyeceğim ki bunu.
Değişik mi?
Değişik mi?
Ha?
İğrenç bir elbise ayrıca hiç yakışmamış.
Öyle mi? Seni Züleyha'ya söyleyeceğim.
Zeliha geri zekalı.
Olsun. Zeliha da Züleyha da hiç problem yok.
Kızcağız ne yapacak şimdi?
Zeliha'nın ebatlarını konuşmayacak mıyız? He? Ne söyledin de sakinleşti?
Ya sen onu bırak da sen niye buradasın? Onu söyle bana. Niye geldin?
Merve, senden özür dilemeye geldim. Bir beklenti içinde olduğumdan değil bak, yanlış anlama. Ama bu vicdan azabıyla yaşayamazdım. Bak Koray'dan da özür diledim.
Ay Erkin hadi Allah aşkına doğruyu söyle ya.
Dedem borçlarını ödemesine karşılık senden ve benden özür dilemesini istemiş.
Ah!
Bu.
Sen busun işte. Busun, sana yakışan bu çünkü.
Sen ne söyledin peki?
Önemli bir şey değil ya. Senin benim kardeşim olduğunu söyledim.
Merve ne kardeşi, ne saçmalıyorsun sen?
Vallahi Erkin, Poyraz dünyanın en düzgün, en medeni insanı. Tamam, biraz öfke sorunu olabilir. Ama bir senedir bunun için tedavi görüyor. Onun canını yakacak bir şey yapmam, anladın mı? Yakın arkadaş dedim, olmadı. Eski nişanlım olduğunu zaten söyleyemem. Ne yapayım?
Bunca zamandır niye bir kardeşin olduğundan haberim yok demedim mi?
Ya onu da şöyle çözdüm. Babamın başka bir kadından oğlu olduğunu söyledim. Yani sonuçta babalar bir, yani öz kardeş sayılıyoruz.
Doğru. Annen nasıl karşıladı bu durumu?
E, tabii ki de hoşuna gitmedi ama ne yapsın kadın, ayak uyduracak.
Ben neyin oluyorum bu durumda?
Ha sen de Erkin'in anne tarafından kuzenisin. Bir günde iki kardeş kaldıramazdı.
Tamam, doğru. Kuzişim.
Aynen.
E tamam okey.
Ya ne kardeşin ne kuz işi. Ya bir de gitmişsin çocuğa nikah şahidi olacak falan demişsin.
<laughs> İşte onu keyfimden söyledim.
Niye?
Canım yandı çünkü. Uzun süre canım yandı Erkin. Senin de yansın istiyorum. Vallahi hiç umurumda değil. Düğüne kadar bu yalanı sürdüreceksin. Yoksa ne seni affederim ne de o borcunu ödeyebilirsin.
Merve, bak anlıyorum. Aramızda...
Aramızda yaşanan bunca şeyden sonra senden tek bir şey istiyorum Erkin. Tek bir şey. Bunu yapmayacak kadar bana değer vermiyor olamazsın.
Bak dinle bir.
Akşam tam vaktinde evde olun. Tamam mı? Geç kalmayın. Karşım.
Ne yapacağız şimdi?
Benlik bir şey yok, beni ilgilendirmez. Seninle buraya kadar geldim. Dedeme yalan söyledim. Merve'yle buluşturdum. Sen ateşle bana üç beş, hadi ben gidiyorum abi, tamam.
Aramızda yaşanan bunca şeyden sonra senden tek bir şey istedim. Tek bir şey. Bunu yapmayacak kadar bana değer vermiyor olamazsın.
Sen nereden öğreniyorsun böyle güzel havalı cümleleri? Nereden aklına geldi bu? Yürü lan, yürü.